Merhabalar. Tekrardan karşı karşıyayız. Bu sefer işi biraz büyüttük. Profesyonel stüdyoda çekiyoruz. Jenerikte isimleri göreceksiniz efendim. Size sürprizimiz olacak. Şimdi biz en son bölümde Cüneyt Arkın'ı anlatmıştım. Türk avantür sineması, Kara Muratlar bilmem neler falan. Gerçekten Yeşilçam'ın en eğlenceli şeyi de avantür dönemidir. Orada tabii hızlı hızlı özet geçtiğim hikayelerin biraz devamı da var. Hani ormanda film çekim ekibi Tarzan rolündeki yardımcı oyuncuyu unutunca zavallı adam bir tane donla, panter desenli donla ormanda kala kalıyor. Ekip çekmiş gitmiş. Ne yapacak adam? Allah Allah, neredeler bunlar? Yürüye yürüye neyse ana karayoluna çıkıyor. Başlıyor orada otostop çekmeye, kamyonlara dur demeye. Nihayet bir kamyoncu duruyor tabii ki. Mutlaka hikaye ne kadar şey gerçek bilemem. Ondan sonra kamyoncu pencere açıyor, atla atla diyor, gel gel diyor. Ya diyor birader diyor kamyoncuya, bizim şey Tarzan, şeyli panter donla. Ben diyor artistim diyor, sakın yanlış anlama diyor. Gel lan diyor. Kısaca diyor İbrahim desene diyor, atla kamyona diyor, gel diyor falan. Ya hikaye sonra bizim Tarzan'ın başına neler geldi bilmiyorum. Ama yani Yeşilçam'da dolaşırken görmüştüm. Herhalde çok kötü şeyler olmadı. Ya da efendim anlatanların şeyi mübalağası diyeyim. Bu arada Cüneyt Arkın tekrar anayım, bir kitap çıkartmış. Mutlaka edinin. Kendi anılarını yazmış. Bunu da buradan bildirmiş olayım bir saygı şeyinde. Efendim tabii avantür deyince bir de Behçet Nacar var. Parçala Behçet serisi. 70'li yıllar. Behçet'in dönüşü, Behçet geliyor, Akrep Behçet, Komando Behçet. Behçet Nacar böyle sert ifadeli bir adam. Hep elinde bir tabanca var veya yumruk atıyor falan. Ben onu çok sert bir adam zannederdim. Behçet 76, Allah Allah ne demekse Behçet 76 falan. Buf buf güf falan bu tarz filmler. Bir yumrukta 10 kişi yerde falan. Behçet Nacar'ı yıllar sonra aynı sette tanıyınca gerçekten şok geçirdim. Çünkü dünyanın en iyi kalpli adamıydı. En beyefendi adamıydı. Yani böyle bir alçak ses tonu, ya bu adam yıllarca nasıl o kadar adamı hastanelik etmiş, bir yumrukta yerleri sermiş adam diye düşünmeden edemiyorsun tabii. Filmin adı Deli Balta. O zamanlar TGRT vardı. Oraya çekiyoruz Deli Balta. Kara Murat filmleri şeyinde tarihi aksiyon filmler. Ondan sonra ünlü yönetmen Yılmaz Atadeniz çekiyor. Yalnız çok önemlidir Yılmaz Atadeniz. Avantür sinemada montajdan sinemaya gelmiş bir abimiz olduğu için çok kesmeli çalışıyor. Avantür sinemada çok kat kesme isteyen bir film şeyi. O dönemler tek kamera çekiyorlar adamlar, ne yapsınlar? Yani iyi ki yetiştim. Daha önce neler çekmiş Yılmaz Atadeniz? Zagorlar çekmiş. Ondan sonra Klinkler çekmiş. Klink İstanbul'da falan. Zorrolar, morrolar, böyle acayip bir adam. Avantür sinemanın bu kadar zor olduğunu bilmezdim gerçekten. Yani benim için bir deneyimim oldu ama yani bir daha oynamayacağıma karar verdim. Gerçekten helal olsun yani o sette o kadar şey harcamak. Yani bu her baba yiğidin işi değil o atlara binmek. Sandalyeler havalarda uçuyor, şişeler, kimin kime vurduğu belli değil, iş kazaları oluyor falan. Şey de bunlardan en iyisi tabii Yılmaz Atadeniz çok iyi biliyor işi ve o dönem tek kamerayla çalışıyorlar. Neyse efendim ben filme geleyim. Film Deli Balta, Kara Murat serisinden dedik yani o tarz bir şey. Bunlar Türkler. Böyle pazılı mazılı bir çocuk oynuyor Gürcan diye. Deli Balta o. Ben yanında onun bir tane böyle sempatik bir salak arkadaşı olur ya. O ben oynuyorum onu, kafamı kazıttılar kel. Bir de onun bir kankası var, onu da Behçet Nacar oynuyor. Filmi onun Behçet abinin isminin ne olduğunu bilmiyorum. Üçümüz de Türk'üz. Bu arada işte Behçet Nacar kavga sahneleri hep böyle sayarak oynuyorlar. İşte Rafet gel diyor, 1, 2 numara koş oğlum diyor. Buf! Yumruk atarken de ses çıkartıyor Behçet Nacar. Buf! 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 Oğlum gel atla diyor, anlaşılmıyor. Buf! Buf! Sessiz çekildiği için film. 3 numara atla oğlum, başını eğ ulan kafana gelecek diyor. Buf! Buf! Ben de yanındayım ama ben gülüyorum tabii. O buf buf deyince köprüden aşağı atlayanlar bilmem ne, daha yumruk gelmeden yere düşenler <laughs> falan diye. Efendim şimdi Behçet Nacar'ın bir de bir şeyi var. Çok iyi adam olduğunu söylemiştim. R harflerini söyleyemiyor. R harflerini söyleyemediği için bir repliği var. Biz Türkler kahraman bir mi falan filan deyince ben zaten kıkırdamaya başlıyordum böyle. Ama hani bir salak oynadığım için yiyor yani. Hani çok problem değil. Neyse efendim bir sahne var. Bizi ayaklarımızdan şeye asıyorlar.
Direklere var. Behçet Nacar'ı ayağından asıyorlar. Beni de yakalanmışız. Gavurlara esir düşmüşüz. Ondan sonra ayaklarımızdan halatlarla bağlamışlar. Gürcan da Deli Balta'da iplerle bizi tutmak zorunda. Eğer ipleri bırakırsa ikimiz de kuyuya düşeceğiz. Yani tabii onu bir sinema hilesi, bizi tutmasına imkan yok. Böyle sıkı sıkı tutuyor. Bu arada yumruk falan yiyor, hakaret yiyor. Ondan sonra arada da kırbaç yiyor falan. Ondan sonra ama Türküz yani, hiçbir şey olmuyor. Neyse efendim. <laughs> Şimdi Yılmaz Atadeniz çok pratik yönetmen ama dedi ki bir arkadaşı yetiştirecekmiş İstanbul'a. Filmi Sarayköy'de, Yalıköy falan oralarda bir yerde çık. Birini yetiştirecekmiş. Bizi orada asılı unuttu Behçet Nacar'la direğe. Ondan sonra döndü öbür tarafı çekiyor. Ya 5 dakika kafam kel, güneş altındayız, akşamdan kalmayız. Behçet abiden çıt çıkmıyor. O kadar dayanıklı ki çıt çıkmıyor. Ben avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Ya indirsenize, Allah belanızı versin. Setten kovulmak istiyorum. Hani kovsunlar şu işten kurtulayım yani. O şeydeyim. Ondan sonra o kadar hakaret. Oğlum dur birazdan geleceğim diyor. Şeyde Yılmaz Atadeniz de çok tatlı. Böyle bir sesle. Tamam Osman'cığım haklısın. Birazdan geleceğim oğlum diyor. Ya baba diyorum indirin. İndirin. Ondan sonra tekrar bağlarsınız. Yok. Ya kardeşim o Behçet abi de diyor ki Osman'cığım dayan dayan. Bir şey olmaz Osman'cığım diyor. Arada birileri geliyor şöyle bir kafamızdan tutup kaldırıyorlar. Hani nefes alalım falan diyor. <laughs> Behçet abiye diyor. <laughs> Neyse yani bu Deli Balta filmi, sonra bir at buldular bana. At benim boyum kadar bacağı var. Yani binmek için birilerinin sırtına çıkıp falan. Dedim ya Eskişehir'de Hara'da çekiyoruz onu da. Gittiler gerçek eski baba böyle yarış atlarını, İngiliz atlarını falan bulmuştu. O ya yani ben nasıl bineyim o ata? At zaten benim acemi olduğumu anlayınca başladı koşmaya. Ormana giriyor. Ormanda koşuyor ki dallara mallara çarpayım da düşeyim falan diye. Bağırıyorum yetişin, tutun falan filan. Sonra en sonunda lanet olsun dedim, elbiseleri çıkarttım. Ya gideceğim ben dedim. Ya ben dedim avantür film falan bana göre değil kardeşim. Ondan sonra başkasına giydirdiler. Kamera uzaktan, ben dört nala orada <laughs> filmi seyrettiğimde gidiyorum.
Avantür çok zor. Bu avantür hikayeleri hemen bitmez. Bir de çok güzel hemen o şeye bağlayacağım. Viking. Viking kanı. Tarkan filmleri. Madem o seriden girdik. Efendim Bodrum'da çekiyorlar. Bodrum Kalesi meşhur. Oralarda çekiyorlar filmi. Oraya da Viking gemileri şey yapmaları lazım. Fakat bizim Yeşilçam gerçekten her şeyin bir pratik çözümünü bulur. İşte bir takalar almışlar bilmem ne. Taka değil de böyle eski Rum kayıkları vardı. Biraz böyle sivri burunlu. Ucuna bir aparat ekleyip böyle hani canavar kafası gibi bir şey. Bir tane ortadan direkt bir de yelken açmışlar Viking gemisi. Ondan sonra onu bir yerden güçlü bir motorla 2-3 tane Viking gemisi olması lazım. Hepsi birbirine bağlı. Çekerek Bodrum'a götürecekler. Bodrum Kalesi'ni oraya götürecekler. Halatlar çekiyor. İçinde de bizim Yeşilçamcılar var. Yani isimli babalar da var yardımcı oyunculardan. Figürasyon da var. Hepsi Viking kıyafetinde, ellerinde mızraklar, oklar. O motor onları çekiyor halatlarla. Efendim halatlardan biri kop. Ondan sonra Yunan adalarına doğru akıntıya kapıl. Hayda, Yunan hücum botları geliyor. Bizimkiler Yunan hücum botlarını görünce başlıyorlar. Allah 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 Allah, kılıçları mızrakları falan çekip. Ya Yunanlılar şaşırıyorlar yani, bu Türkler değil, bu Vikingler geliyor ama niçin Allah Allah diye bağırıyorlar falan filan böyle. Neyse efendim hakikaten böyle bir çok bir şey oluyor. Bizim işte sahil korumayı arıyorlar, nedir bu diyorlar, bilmem nesi Vikingler bizimle alakası yok, bir film çekimi var galiba onlardır falan, ortalık karışıyor. Bizimkiler ok da atıyorlar. Yani şeye, Yunan gemilerine. <laughs> Bu hikayelerin devamı vardır ama yaşayan Eve Bander İsveç'te yaşıyormuş o filmin fıstığı ve filmde oynayan tek Vikingli Eve Bander gerçekten. Ondan sonra Hüseyin Alp var, Dev Orso, başkaları da var. Çok güzel şeyler duymuştum ama her şeyi de anlatamıyoruz. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu haftalık bu kadar diyelim. Yine her ne kadar sürçülisan ettiysek affola efendim. Görüşmek üzere. Haftaya yeni bir hikayede buluşuruz. Bay bay.